Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ocağa e, tavuk haşlarken taştı arkadaşlar. Onun için e, dedik bari yemeği komple pişirek, ondan sonra silek dedik. Arkadaşlar dün yaptıydım. E, bugün e, çok hoşlarına gitti çocukların, tekrar istediler. Ben de e, gittim bir şey aldım. Ne onun adı? Aman nereye koydum onu? Heh. Burada. Baget aldım bir paket arkadaşlar. Geri tekrar çorba yapacağım çocuklara. Çok hoşlarına gitti. Bir tane kabak rendeledik. Bir, iki tane havuç. Sarımsak da koydum bugün. Ee, burada tavuk suyumuz var. Süzdüm koydum. Soğanımı şimdi kavuruyorum. Ve ocakta makarnam kaynıyor arkadaşlar. Bugünlük yemeğimiz böyle devam ediyor. Şöyle bu e, çorba çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Hemen şöyle yerleştireyim. Heh, şöyle yapayım arkadaşlar. Uf, siz de rahat rahat görün. Şuradan maşayı alayım da şu makarnayı bir karıştırayım şöyle. Onu süzeceğim zaten. Şöyle. İyice haşlansın da yumuşak olsun. Geçenlerde biraz şey yaptıydık, diri gibi kalmıştı. Onun için dedik bunda biraz daha yumuşak olsun dedik. Hemen geliyorum şöyle ışığı ayarlayayım. Heh. Arkadaşlar ocağımı hemen şöyle altını açayım. Şöyle. Şunları iyice sıyırayım. Şöyle dün de yaptıydım bu çorbadan. Geri kalanını sabah Mustafa ile Rümeysa içti. Mustafa hasta zaten biliyorsunuz. Onun için ee, şöyle hemen kavurayım. Çok beğendi çocuklar. Çok hoşlarına gitti. Onun için tekrar yaptım ben de. Bunun işi bitti. Bu pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim makarnamı. Pişti. Hemen. Yine dünkü gibi terbiye yapacağım arkadaşlar. Yoğurt. Ondan sonra iki çömçe yoğurt. Yani bir su bardağı yoğurt diyeyim. Ondan sonra iki yemek kaşığı un. Bir tane yumurta iyice çırpıp içine de şöyle azıcık bir limon sıkıp da öyle de içebilirsiniz. Sebzeli çorba çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunların hani şeyi yok. Ee, havuç kışın bulunuyor zaten. Kabak da gene bulunuyor genelde. Onun için bunların şeyi yok arkadaşlar. Sebzeli olarak bunları kullanabilirsiniz çorbalarda.
Ben şöyle hemen şehriyeyi şuraya koydum. Heh. Şehriyemizi de dökelim şöyle içine az bir şey. Şöyle yarım çay bardağı kullanabilirsiniz. Eğer kalabalık aileyseniz bir çay bardağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tavuk suyu. Haşladıktan sonra süzdüm. İçine de bir tane soğan attım arkadaşlar. Kokusunu alsın diye. Şimdi bu kaynarken arkadaşlar ben terbiyesini hazırlayayım. O sırada makarnanın soğanını doğrayayım. Ee, şeyini doğrayayım. Ne onun adı? Bunu da örtüm bunun ağzına. Soğanını doğrayayım. Sarımsağını rendeleyeyim ben onun. Ee, salçasını hazırlayayım. Bir yandan da e, çorbanın terbiyesini hazırlayayım arkadaşlar. Terbiyesinde dediğim gibi un, yoğurt, yumurta, başka bir şey yok. Hemen şöyle göstereyim size. Şurada tavuk parçalarım var zaten. Hı. Arkadaşlar yoğurdu ayarladım. Koydum şöyle. Ben biraz yoğurdunu fazla koydum. Rümeysa seviyor diye. iki yemek kaşığı un. Bir tane de yumurta akıyla beraber. Bunu ne yapıyoruz? İyice şöyle bir çırpıyoruz. Unu munu hepsi birbirine girsin diye. Hı. İyice çırptık. Şimdi buna az bir şey su ekleyeceğim arkadaşlar.
Kış aylarında çocuklarınız hasta olduğunda, Allah hasta etmesin de, siz kendiniz böyle grip olduğunuzda falan çok iyi. Bu aralar salgın zaten, hastalık çocukların hepsinde. Çocuklar e, o gün hastaneye gittik. Hasta, hasta şey, al kenara koy kızım.
Taşıyor. Alamıyorum, çok sıcak.
Bir şeyle tut. Al kenara koy. Tavuğum da burada zaten haşladım. Bakar mısınız rengi ne kadar güzel. Eşim bile çok beğendi. Dedim bugün de dedim yapayım dedim. Yap dedi. Dedim ama dedim tavuk şey yok dedim. O da dedi tamam al dedi. Gittim bir tane baget aldım geldim. Bir paket yani. Onu haşladım. O haşlanırken biz de dışarıda biraz odunlar vardı. Onları şey yaptık. İnce dallar vardı. Onları kırdık. Öbürünü zaten hızar kesecek. Arkadaşlar bu kaynasın. O sırada ben şeyin e, karıştırmam lazım. Şimdi devamlı tencereye gösterip de karıştırmak istemiyorum hani. Zaten diyorlar başımız dönüyor aynı yeri görmekten diyorlar. Onun için e, makarnayı da ben salçalayayım. Salçaladıktan sonra tekrar sofrada görüşelim. Arkadaşlar vallahi çorbamız çok güzel oldu. Bugün üstüne maydanoz sepelemedim. Maydanozu dün sepelediydim üstüne. Şey oldu. Ne anladı? Solu verdi hemen.
Devam ettin mi?
Kızım sana zahmet kız çay da demleyebilir mi?
Bana buna çocukların kimlik diyor.
Kaynadı zaten.
T C S.
Tamam, sen kendi tercihini yapacaksın.
Bu ne?
O onu dök.
Çocukların kimlik bilgileri diyor çocukların.
Aa.
Bu kaynamadı ki. Kaynamıyor.
Kaynadı kaynadı o kaynadı. Ben orada şey yaptım.
Ha, kapat kenardan sonra yaparız yemekten sonra.
Ağzını, ağzını açtıydım ben.
Şimdi yemek yiyeceğiz zaten. Ölüyorum. Dün ilaç içmedim ya. Unuttum akşam içmeyi.
Seninkini yazayım hele.
Benimkini mi?
Evet.
Yaz.
Oy. Makarnamızı da sal ay, salçaladık.
Kaç kaçtı?
Bir dakika yemekleri katayım ondan sonra.
Ondan sonra tam arıyorum bir dakika ya tamam mı?
Spagetti. Mesela bunu sevmiyor.
Hı?
Bunu sevmiyor.
Ki?
<laughs> Mesela. Gavurların yemeği diyor.
Tabii yarabbim.
Şey, İtalyan sofrasında bunu şey yapıyorlar yani.
Herkes yiyor bunu.
O sevmiyor işte.
Genelde seviliyor yani. Rümeysa mesela çok seviyor.
O işte Nadal'a karşı. Bu da- ama bunu bir yandan şey yapıyor.
Hadi noodle şey.
E, bu diyor Nadal'dan iyi diyor yine en azından diyor.
Tabii noodle'ın içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Ama o yemeği sevmiyormuş.
Bunu yerken biraz rahat olacaksın. Şey oluyor. Ağzına yüzüne çok bulaşıyor da. Çatala iyi doladığın zaman.
Anne bak yine üstüne sürüyor ya. Sonra diyor karnım var.
Kız ben sana bez verdim. Sen ne yaptın onu?
Tamam ya. Ah kalbim.
Ha, kalbi ağrıyor şimdi.
Sen niye şeye koymadın?
Ezan okunuyor.
Ay çok güzel ses geldi, bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar akşam yemeğimiz böyle. Makarna, çorba, yeşil biber ye, e, kuru soğan arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.